Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta görev yapacağım.
Merhaba.
Sonra bir daha nasıl olacak? Neyse neyse şuradan çıkalım. Şuradan görüntümü açabilirsem. Abi gelmişti ya. Farklı gelmişti gördüm. Hoşuma gitti. Hadi. Neyse arkadaşlar, bu maçlık görüntümü getiremiyorum. Belli. İyileşme görevim var Poco'yla. Poco ve iyileşme.
Sırayla oynayacağız. Ben Cini seçeceğim tabii.
Ama görev yapıyorum ben.
Ama ben Cini seçeceğim.
100 canım kaldı, aksesuar bastım. Çok iyi bir hamle. İşte bir 400 iyileşeceğim şimdi.
Ben Cini seçeceğim.
Ama aksesuarın etkisi geçti ya. Takımda arkadaşlar Crow var. Tanımadığım bir Crow işte, bilmiyorum. Aa, ben Poco'lu.
Ben
Harika şarkılarım. Çok güzel şarkı söylerim.
İşte böyle şarkı söylerim.
Evet. Çok güzel değil mi? Hileci 777. Hileci 777 yani hile yapmak. Hile yapmak kötüdür. Bu. Sweet sound.
Aldı lan.
Yine alırım bence de, ben proyum. Noob'la pro'nun farkı.
Hı.
Aksesuar kullanmayı. Zekice. Ama benim için yeterli değil. Aksesuarın biraz daha mı?
Hayır.
Yine aldım. Boşuna ulti kullanmak harikadır.
Nerede?
Bir dakika bakayım ne kadar yapmışım görevimi. Tekte bitirebilir miyim? Oha! Tekte bitti. <laughs>
Let's get this party
Hakikaten de tekte bitti.
Abi tabletim vardı.
Ben Poco'lu.
Evet, geldi görüntümüz. Şimdi ben oynayacağım.
Pem'i seç. Görevim var. Pem. 6 seviye.
Bunu mu seçeceğim? Tamam, benim seviyem dolmuş. Galiba öyle hatırlıyorum. Şu anda Ozan'ın hesabında oynuyorum.
İyileşmeye odaklan, tamam mı?
Tamam.
Acaba Pem'in aksesuarı ne? Ha şimdi hatırladım. Gelenleri direktmen 1500 iyileştiriyordu değil mi ultisine? Bir seferliğine.
Orada bir tane var. Biliyorum. Hiç bulaşmayacağım.
Ulaş!
Yanlış. Yanlış yapanlara bulaş.
Lan iksiri alsana. Yazıklar olsun.
Emzer özellikle yakından ölüyor. Lazerden izledim. Bak demiştim.
Evet, çünkü yakında bir vuruyor. Uzakta 1500 vuruyor işte. Bak görevini de tamamlıyorum bak.
Şimdi biraz sık. Sık. Aa, domuz birincisi Carl. Domuzlu Carl. Hayır, domuz ayıp bir hayvandır. Buraya getirmeyin.
Hayır.
Hadi Ayberk. Ultisi var. Oo. Orada arkadaşlar benim takım arkadaşım Crow'du, onunki de Leon. Ne şans ya. Göreve yine tek atabilir miyiz acaba ya?
Hadi hadi al al enerjiyi. Tamam sık şimdi.
Öleceğim.
Bak görevini de tamamlıyorum ha.
Sence bu göreve tek atar mıyız? Bence atamayız.
Atamayız bunu.
Çünkü bu maç çok bulaşmadım adamlara. Ama sonunda bayağı bir bulaştı.
Oy öldüm.
Tamam. Şimdi bakıyoruz.
Ultisiyle.
Ne kadar yapmışlar? 14 bin. Güzel. Leon tekrar oynar mısın? Yazıklar olsun.
Kesin.
Yine hadi. 281 geldi.
Bir geldi.
Destansı
Bir geldi, bir geldi.
Neyse.
Sen ben değilsin.
Yine dostluk deneyebilirim biraz ya. Birini dostluk ederim sanmak acaba.
Sen ben değilsin.
Biraz yine dostluk deneyeceğim ben. Dostluk. Hey bir dostluk. Bir dostluk. Bir dostluk. Hey bir dostluk. Dostluk. Aaaa!
Yalan yalan dostluk değil.
Bir ölme lan, daha hiç görev yapamadım. Lan gerizekalı. Ölecek. Oo. 800 yapması.
Şey yaptı. Hava yaptı sana. Sana hava yaptı. Onu öldürmen lazım.
Öldüremem ki.
Öldür.
Bak canım değil mi?
Sık onu sen. Sık. Ha, öldü. Sıkınca ölüyormuş demek ki.
Ama onlar öldürdü. 800 iyileşmiş. Vay, 800 iyileşmişim.
800.
<laughs>
Bende de pen var. Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Vay kanal. Han kanalında karıştırmayın orada.
Evet, Fay kanal.
F-A-Y.
F-A-Y Fay kanal.
Vay kanal. Vay kanal.
<laughs> Ya.
Vay kanal.
Hayır, hayır.
Kemik kırıyordu Fay kanal.
Seni kırmak istiyorum. Al bunu.
Ha, görünmez oldu. Ben şuna
Sen yanına gelecek. Sen sık.
Sleepy time.
Hayır, Sleepy time değil. Sleepy time.
Sleepy time.
Sleepy time ya.
Sleepy time.
Uf, o ne ya? Sallama hanım evladı.
Salah time.
Bak.
Salah time.
Tamam. Şimdi tamam
Ulti var. Come on, fix you up.
ya bak, görevini tamamlıyorum bak.
1, 2, 3.
Aa, beni vurdun. Aa.
And then people.
Karanlık görünüyorsun.
Abi ya ilk maçta
Yanında sabah karanlık görünmeyelim lütfen. Tamam, aldım onu.
karakter çıkar mı ya? Bari bir aksesuar abicim.
Hayır, iyileş, iyileş, iyileş. İyileş.
Oo.
Oy, nasıl korktum ama. Bak iyileşelim bak. Görevini tamamlıyorum ya.
Beleş görev.
Hi, hello,
Beleş görev.
Beleş 100 jeton.
hello,
Başlık da bu olsun, beleş görev.
hello, hello, hello.
Arkadaşıma görev yaptırttım hatta.
Ha, beleş görev olsun.
Ya arkadaşıma görev yaptırttım daha şey ya.
Bu benim, bu benim.
<laughs> Yakından bul 13 enerji, 12 enerji. 11 enerji. Vay ve şimdi büyük kutum oldu.
Hadi ben açacağım ha. Ben açayım mı?
Hayır hayır lütfen ama dur, dua mı edeyim, dua mı edeyim, dua mı edeyim.
Ya ben açayım.
Allah'ım ne olur bana bir aksesuar ver. Olmadı bir destansı karakter ver ha. Hadi bakalım bastım.
Ben bastım.
Yazıklar olsun.
Ben bastım ben.
Evet sen bastın. Yazıklar olsun ya.
<laughs> Ben şanssızım.
Bilerek mi yaptın?
Hayır. Hiç görevim yok.
Ya Brawl Pass özel görevleri ya. Ben de Brawl Pass istiyorum.
Aha.
Giray şu an olmaz. Görevim var. Giray hayır.
Seç, seç, bunu seç, bunu seç.
Video bitti. Farkında mısın?
Onu seç. Hayır, bitmedi.
Bitti, görev yapma videosuydu. Hadi eyvallah. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.